Merhaba arkadaşlar, bugün on beş nokta sıfıra bakacağız. Minecraft P E zaten on beş nokta sıfır işte birçok şey görüyorsunuz. Skin pack'leri gelmemiş herhalde, gelmiş mi ben göremedim. İşte City Walk buradan çekebil buradan bakabilirsiniz, pardon. İşte böyle çevirebiliyorsunuz. Buradan Choose New Skin'e basınca işte skininize bakabiliyorsunuz. Çok güzel. Options'larda e, Texture Packs gelmiş arkadaşlar ama Texture Pack'ler paralı. Hiç almaya gerek yok. Ve sadece Xbox üzerine kurulmuş arkadaşlar. Yani bunu kapatınca hepsi kapanıyor. Anladınız mı? Ha, Texture Pack'i. İşte çok saçma bence biraz. Eskiden daha güzeldi. Aynı bağlantı olunca birbirinizle oynayabiliyorsunuz. Onun dışında çok hiçbir şey gelmemiş yani. Yani gelmiş de şimdi göstereceğim. İşte göstereceğim. Şu anda Mule gelmiş işte. Bu Mule. Bakın Mule işte. Bu da Donkey. Biliyorsunuz zaten iğrenç, benim hoşuma gitmiyor. Kaçayım hemen. Bir de horse var arkadaşlar. Horse'la ee, şey yapalım. Bağlantı kullanalım işte. Bir şeyler yaparız. Sonra size birkaç şey göstereceğim. Şurada bir tane at yapalım. İşte bu güzelmiş. Bak güzel geldi. Şöyle bir şuna yemeğini veriyorsunuz şöyle. Sonra üstüne bin, üstüne binmeniz lazım aslında. Da şu anda çok izin vermiyor. İzin vermesi için biraz yemek yedirmeniz lazım. Bu biraz gıcık atmış. Dokunun şuna böyle. Bir daha deneyin. Oğlum öldürürüm seni ha. Bu at gıcıklık yapıyor. İ, ı, i, ı. Tamam, şimdi izin verir de sanıyorum ben. Oğlum gıcık at bu ya. Başka bir at deneyeceğim yoksa. Gıcık atmış. Gıcık at. Tamam lan. Ha bak izin verdi. Open diyorsunuz. Sonra saddle'a tıklıyorsunuz. Buraya zaten koyuyor. Bir de buna tıklıyorsunuz işte böyle bir şeyler. İşte hepsinde oluyor. İşte böyle çok güzel şekilde Çok güzel bir şekilde gidiyor. Mesela ben burada bir tane yaptım. Ha, bir de arkadaşlar böyle oluyor. Şundan bir de biliyorsunuz, şunu biliyorsunuz zaten. İşte bağlayınca çok güzel oluyor. Bir de bunu göstereceğim. Şundan inelim. Arkadaşlar burada arkadaşınızı böyle hapse atabilirsiniz. Böyle hapis, hapis gibi. Böyle üstünü, bir de üstünü kapatacaksınız. Burayı da kapatırsınız, tam olur. Yapımını orada göstermiştim ama e, bundan önce bir tane daha video çekmiştim ama onda olmadığı için. Bu arada arkadaşlar bu da zombi atı. Çok güzel. Sanki bir tek spekten çıkmış gibi duruyor. Bir de şey vardı. Hadi onu biz koyalım. Skeleton Horse var. Çok güzel. Tabi bunların bebek versiyonu var mı bilmiyorum. Ben çok görmedim. Ee, şimdi yenilerini göstereceğim size. Stray diye bir şey gelmiş de. Stray diye bir şey gelmiş. Böyle. Ve artık okçular ellerinde böyle daha düzgün tutuyorlar. Ve okçuların ve straylerin e, e, sol ellerinde yay tutmaları çok nadir oluyor. Mesela bu. Ay bu sağ elinde tutuyor ama işte görünüşü işte böyle arkadan. Husk'ı göstereceğim ama böyle strayler yanıyor. Da altta buranın altı olduğu için yanmıyor. Ama husk'lar hiç yanmıyor arkadaşlar. Mesela bunlardan biri size vurduğunda e, böyle şey zehirleniyorsunuz. Böyle size böyle açlık zehri veriyor. Çok aç oluyorsunuz. Normal zehir olur ya. Bu da vurunca zehir veriyor. Bir kere vursa zehri verir yani. Bu videoda birçok şey gösterdim arkadaşlar size. Çok şey gelmemiş zaten. Şunu göstermedim. Bakın şimdi. Water ske ha, skeleton. Abi adam bir tane daha kafam olsa tam bunun kadar olacağım yani. Ama bir de elleri falan çok havalı değil mi la? Sesine bak. Abi çok büyük ya, değil mi? Dev gibi. Arkadaşlar bu arada hala Wither Skeleton olmuyor. Ay ne skeletonu. Wither, Wither boss olmuyor. Bir de piston falan gelmiş. Bakın piston gelmiş. İşte böyle pistonlarla bir şeyler yapın. Bilmiyorum. Burada çok az şey göstereceğim. Çünkü bu videoyu çabuk bitirmek istiyorum. Uzun sürmesin diye. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kim desin? Zombi. Bay bay de. Tamam. Bye bye. Tamam bay bay dedi. Şaka yapıyorum.